Arkadaşlar, benim adım Hasan Beşiktaş. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars'ın birinci bölümüyle daha karşınızdayız. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle oyunlara başlayalım. Tabii ki de şöyle Brawler'a gireceğim ve hemen şöyle gireceğim. Umarım güzel güzel oyunumuzu oynarız. Hmm. Şuradan direkt karşıya yardımlayalım çünkü bayağı bir chest var orada. Burası benim kulem. Kızla ben acı sanırım kullanacağız kuleyi. Hmm, o zaman onu öldürmemiz lazım. Acaba ilk onu sal ona mı saldırsak ondan sonra mı şey yapsak? Neyse boş verelim ona. Hmm, başladık zaten biz böyle bir şeye başladık. Zıplama gücüm de var. Kız orada. Surprise. Vururum, vururum abisi, vururum abisi. Öl. Geberttik adam arkadaşlar, iyi. Şunu, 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 şunu giyeceğim. Hı, chest'i daha açmamış. Açmamış yani. Şu zincir şeyi alacağım. Şunları bırakacağım. Şöyle on tane kalsın. Şunu giyeceğim. Şunu bırakayım. Şunları alacağım tabii ki de. Kızı kolay öldürdük arkadaşlar. Nasıl kendi yerime gideceğim diyeceğim de. Burada chest var. Bunları almayı unutmayayım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu. Şunu. otuz beş tane tahta alacağım. Tamam. Şu zinciri yiyeyim. Şuradan bırakayım. Hop. Şuradan bakayım ne var. Hmm, fazla bir şey yok. Kendi yerime bakayım. Açlığım fazla olmasın da. Özür dilerim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şarjım az. Şurayı açalım. Güzel bir şey çıkmadı fazla. Oo, hemen gidelim arkadaşlar tabii ki de. Koya koya gideceğim. Chest'leri kimsenin elinden almaması lazım. Çünkü ben almam lazım o chest'e. Chest'ler bana yarayacak. İnşallah oradan bir diamond falan çıkar. Bot, kask, zırh çıkar. Chestplate yani. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Benim oraya da. Oraya zaten biri varmış. Onu güzel bir şekilde bir taktik yapmamız lazım. Bu kadar yetmez. Şimdi. Adam bizi fark etti arkadaşlar. Adam bizi fark etti.
Adamı şöyle hop. Köşeye. Köşeye sıkıştırırız. Sıkıştırırız. Öleceksin abi. Öleceksin abi. Öldürdün abi. Böyle öldürürler abisi. Adamı. Tamam. Eşyalarını alacağım. Kurtulamazsın benden. Şöyle kaçacağım. Chest'lere bakalım bakalım bakalım. Şunu alalım. Şunu giyelim. Şu ilk falan şeylerin hepsini bırakalım. Şu bizde kalsın. Tamam. Şu da adam geldi, adam geldi, adam geldi. Hop cicit. Adamı mı vuracak? Adamı mı vuracak? Hop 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 cicit. Oğlum bırak. Chest'leri bırak. Hop. Hop hop. Öldürdük arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Adamın diamond baltasını aldık. Evet. Evet. Meke meke meke. Adam orada. Adam orada. Adam orada bir şeyler yapıyor. Chest açtı. Chest açtı. Güzel. Güzel. Biz de açalım. Güzel. Adam chest açtı. Biz şunu giyelim. Saldırı yapacağım. Hop şöyle yapacağım arkadaşlar. Hop. Bize koyamazsın, bize koyamazsın. Oraya saklanmayı biliyorum. Koçum benden kurtuluş yok. Benden kurtuluşun yok koçum. Orada kalma. Lav'ı alacağım. Sonra gerisini anladın sen. Ama önce yemeğimi yiyeyim. Yemeğimi yiyeyim. Hı, sen oraya nasıl çıktın diyecektim de. Oraya ben de çıkarım. Kolay. Kaçma benden. Ne olur kaçma. Ne olur kaçma benden. Allah arkadaşlar yanlışlık yaptık. Yanlışlık yaptık arkadaşlar. Yanlışlık yaptık. Kusuruma bakmayın, kusuruma bakmayın. Hop. Kız bizden kaçıyor. Ölmeyelim de bize yeter bu. Kız. Ana. O arkadaşlar ölmeyelim de bizim için yeter bu.
Şunu öldürürsek çok iyi olur arkadaşlar bizim için. Zaten bu salak kaldı. Aa, chest açıyor. Allah'ın malı. Ulan gerizekalı. Ve yendik arkadaşlar. Kolaydı. Sevdim ben bu bölümü. Ee, videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek